KATRANCI Koyu kocaman bir havuz. Güzel. Burası piknik yapmak için çok uygun, çok güzel. Aşağıda görünen yer çadırcıların konakladığı koy. Katrancı koyuna girdik. Tamam.
İkinci koy günübirlikçiler için.
Tamam.
Orası biraz daha tenhadır hem de daha elverişli.
Burası KATRANCI Koyu. Otopark. Muhtemelen bunlar çadır sahiplerinindir. Günübirlik piknik alanı yukarıdaymış. O gürültü buradan geliyor. Otopark sorunu yok. Buraya ben Göcek'ten geldim. Göcek'te girmek istediğim plaja, Dımari'nin önündeki plaja giremeyince jandarmaya şikayette bulundum. Nasıl sokmuyorlar bizi buraya? Burası Türkiye devleti değil mi? Ben Türk vatandaşı değil miyim? Kıyı kanununa göre denize girmek serbest değil mi dedim. Onlar da haklısınız. Gelin şikayette bulunun dediler. Bunun üzerine jandarmaya gittim. Jandarmaya sözlerimi tekrarladım ve imzaladım. Bu işlem 45 dakika sürdü. Arkasından da Katrancı plajına geldim. Çadırlar da görünüyor. İnsanlar buralarda kiralamışlar yerleri ve çadırlarda kalıyorlar. Şu kalabalığa bakın. Allah. Çadıra da bakın. Katrancı'ya gelirseniz çadırınız burası. Çadırın üstüne de çadır koymuşlar. Tabii daha ileride denizin kıyısında olanlar da var gibi görünüyor. Bilmiyorum, ileride yeniden bir beyefendiye soruyorum şimdi. İlerisi nasıl diye, o da anlatıyor. Buyurun.
Burası birinci koy. Burası çadırcılar için.
Birinci koy. Tamam.
Yani aynı koy ama yine güzeldir.
Tamam. Tamam.
İkinci koy günübirlikçiler için.
Tamam.
Orası biraz daha tenhadır hem de daha elverişli.
Evet. Deniz daha temiz mi peki sizce?
Temiz ve banyodur, duş olanağı daha çok.
Daha güzel. Peki araba, otomobil için yol iyi mi?
Yol biraz bozuktur abi.
Otomobilin altı değer mi değmez mi?
Yok yok, değmez.
Değmez ama sakin sakin varabiliriz.
Evet, biraz şey değil, asfalt değil veya parke değil.
Ha, toprak.
Toprak değil.
Nasıl diyeyim, işte bizim araba şunun gibi bir şey. Gider mi?
Yok yok, o gider.
O gider.
Çok dolu değil değil mi?
Yok yok, iyi böyle. Tamam, teşekkür ederiz. Peki, pardon ya. Çok önemli bir soruyu unuttum. Benim adım da bu arada Emine Yabacıoğlu. Bakabilirsiniz sonra.
Tamam.
Kaç liraya kiraladınız?
Çadır 55.
Çadır yeri 55. Çadır ve her şey size ait. Şey var mı? Mutfak, tuvalet, duş var mı?
Var, onlar var.
Her şey. Peki çadırın büyüklüğüne göre değişiyor mu?
Yok, hayır.
Herkese 55 lira.
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olasınız. Bahsettiği, beyefendinin bahsettiği ikinci koy. Bakın burada yazıyor. Yukarıdaymış. Çadırcılar burada. Çadırlar 55 TL'ye kurulabiliyormuş. Çadırın büyüklüğünün önemi yokmuş. Duş, tuvalet, WC vesaire varmış. İkinci koya doğru tırmanışa geçti. Duracağım zaten. Aşağıdaki koyu resimleyeceğim. Aşağıda görünen yer çadırcıların konakladığı koy. Şimdi önce ötekini görmeye gidiyoruz. Katrancı ikinci koya geldik. Sizinle beraber. Burası ikinci koy. Eşya indirme yükleme yeriymiş. İleriye gidemiyormuş. O zaman deminki beğendiğim yere park edelim. Park ve Katrancı koyu. Gerisini biraz sonra çekeyim. Katrancı ikinci koyun mescidi kadın erkek ayrı değil, minnacık bir mescit ama hiç yoktan iyidir. Orası denize girilen yer. Burada da WC'ler var. Bay bayan WC'ler. Soyunma kabinlerini de göstereyim size. Bakın aşağıda. Aşağıda solda soyunma kabinleri var. Giriş 27 lira. Gerisi ücretsiz. Şezlong yoktur muhtemelen. Bakar piknik yapmak için çok uygun, çok güzel. Bulaşık hanesi bile var. Evet, etraf güzel. Beğendim. <laughs> Evet, haşamamı giydim. Size etrafı bir daha göstere göstere gideyim. Oradan geldim. Market, butik, kur lokantası ileriyi gösteriyor. Ha, buradan. Tamam, çok güzel. Buradan restoranta gideriz. Önce bir denize girelim. Katrancı koyu. İkinci koy. İkinci koy. Günübirlikçiler burayı tercih ediyorlarmış. Çadırcılar da diğerini tercih ediyorlarmış. Şöyle.
Bir yandan da başörtümü de Hı. Çok güzel değil mi?
KATRANCI Koyu kocaman bir havuz. Güzel. Bence gelinir, gezilir, görülür, yüzülür.
KATRANCI Koyu çok güzel. Kocaman bir havuz gibi. Kumsal. Girişte birazcık taşlar var ama gerçekten ilerisi incecik kum. Kum seviyorsanız. Şu anda yürüyerek gidiyorum ama biraz sonra yüzeceğim.
Gel gel gel.
Çok güzel aslında.
Ay ben düşünüyorum ya. Ne ya? Ne ya? Ya ben çok kötü tutuyor.
Yok biz öyle değil. 7 gün kaldı. Baba 7 gün mü kaldı 10 gün mü?
Çıkış.